No, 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 no. No, no, no.
Ben adaletim.
Do it for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V12 bust it. AP.
Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksın.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Garen oynuyorum. Evet. <laughs> Uzun zamandır video atmıyordum ve ilk atacağım videoda da Garen oynamak istedim. Öncelikle videoyu izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdiden beğenilerinizi eksik etmezseniz bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Neden böyle başladım videoya hiçbir fikrim yok. Beni bekleyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum ama biraz ara vermek istedim dediğim gibi. Hiç sıkıntı yok. Tam gaz devam edeceğim bundan sonra. Zaten 100.000 RP çekilişi yapıyoruz. Toplam 7 YouTuber ortak bir şekilde yapacağız bu sefer 100.000 RP çekilişini. Hem sizler için bol bol çekilişli videolar çekeceğim bunların dışında. Hem de sürekli olarak video atmaya devam edeceğim. Zaten bu video atmadığım dönemde her gün Nimo TV üzerinden canlı yayınları devam ettim. Nimo TV kanalımı mutlaka takip edin. Her gün canlı yayın yapıyorum. Canlı yayınları kaçırmak istemiyorsanız şimdiden takip edip gelebilirsiniz. Bildiğiniz gibi Yırtıcı ve Hayalet değişti. Yırtıcı ve Hayalet'in Garen üzerindeki mantığından bahsedeceğim bu videoda. Baya baya güçlü oluyor. Bundan bahsedeceğim zaten. Şu an ekranda falan ürünleri görüyorsunuz. Karşımda Taric var. Gayet ilginç bir matchup. Hallederiz ama sıkıntı yok. Farklı ürün girdik biraz. Koridorda etkisiz kalabiliriz. Ya doğru zamanda adama girdiğimiz zaman ama etkisiz kalmaktan ziyade daha böyle işlevsel olabiliyoruz çoğu zaman. Farklı bir build kasacağız zaten. Şimdi Elis buraya doğru geldiğini söyledi ama yani totemlediği için geri çıkıyor normal olarak. Özledim bu arada ya gerçekten video çekmeyi. <laughs> Bu build'de Q fullüyoruz. Bunun temel sebebi hani Q'muzun burst hasarıyla birlikte oynayacağız zaten. Ufak bir trade'e girebiliriz adamla. Şöyle şunu doşlasak güzel. Oy. Bu adam gayet güzel, gayet güzel. Beğendim o flash'ı. Şimdi bu adamı rahat bir şekilde kesebiliriz. Kozayı kaçırma. Tamam, flash'ı koydum ben de. Kessin onu. Hop. Tamam, bu kadar basit. Ya basit olmadı aslında ama yani adamın hasarı çok fazla bu arada. Ben beklemiyordum o kadar vurmasını. Kafama falan flash attı. Yani çok yüksek bir hasar bıraktı üstümde. Gerçekten beklemiyordum yani. Taric matchup'ında <laughs> çok oynamadığım için yani anlam veremedim o hasarı. Aslında adamı baitleyebilirim ya. Şu minyonları alıp çıkmak istiyorum buradan. Tamam. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. XP'leri alayım, yeterli benim için.
Gayet güzel. Hızlı bir şekilde base'imi atacağım. Çizmemi alacağım. Zaten yırtıcının mantığından falan da bahsedeceğim. Yenilenmiş yırtıcı ve Ghost'un mantığını. Şimdi arkadaşlar olayı kısaca özetliyorum size. Ghost ve yırtıcı bildiğiniz gibi yenilendi, değişti, rework yedi. Hayaletimiz bizim anlık olarak hareket hızı veriyor bize. Ve bu hareket hızı biz adamları kestiğimiz zaman resetleniyor. Yani artıyor sürekli olarak. Master Yi ultisi gibi düşünebilirsiniz. Yani ne kadar çok kill alırsak o kadar fazla süresi artacak ve adamları rahat bir şekilde kesebileceğiz. Yırtıcı ile birlikte gayet gayet güzel oluyor. Bu adam alt level olduğu için agresif oynamak isteyebilir bana. Yırtıcı da değişti. Yırtıcı da şöyle oldu. Aynen. Biliyordum burada birinin olduğunu. Belliydi zaten bir tık. Tamam, geri çıkalım. Agresif oynamaz yoksa bana durduk yere. Eskiden böyle bir bekleme, yoğunlaşma süresi oluyordu ya. Şimdi direkt olarak kullanabiliyoruz. Cooldown süresi azaldı. Bunun yanında hasar da azaldı. Birazcık daha farklı bir mantıkla kullanacağız artık bu ürünü. Garen'e güzel oluyor. Çünkü biz mesela adamları yakalamak için bunu kullandığımız zaman hem hasarımız oluyor hem de gayet gayet güzel bir şekilde adamları yakalayabiliyoruz. Garen zaten mobil bir karakter değil. Böyle bir rüne ihtiyaç duyabiliyoruz çoğu zaman. Hatta böyle uzakçıl matchup'larda, yani uzakçı karakterlere karşı zor oluyor bildiğiniz gibi Garen oynamak. Belki bundan sonraki videolarda bununla ilgili de video çekebilirim. Hani uzakçı karakterlere karşı nasıl oynayabiliriz gibisinden bu rünü kullanarak. Şimdiden yorumlarda yazabilirsiniz eğer ki merak ediyorsanız. Gayet gayet güzel olur. Hop hop misali beğeniyi özlemişsinizdir belki. Hop hop misali bir anda da beğeni atarsanız videoya çok iyi olur. Gank yiyebilirim bu arada. Bu adam çok fazla vuruyor ya. Gerçekten çok fazla vuruyor. Yani beklemiyorum bu kadar vurmasını aslında. Tamam. Tamam. Bu arada yırtıcının mantığı şöyle de değişti. Biz adamlara koşarken hazırlanıyoruz. Yani dümdüz random bir şekilde basarsak, rastgele bir şekilde basarsak yırtıcı bize hız vermiyor. Hareket hızı vermiyor. Ne zaman ki adamlara doğru yöneldik o zaman hareket hızımız artıyor. Yavaş yavaş artıyor tabii. Bir anda artmıyor. Görkemli zafer olarak düşünebilirsiniz. Biraz itemlerin pasiflerini, karakterlerin, ultilerin pasiflerini değiştirmiş, kopyalamışlar gibi gözüküyor ama evet, garip. <laughs> Oyun içinde oyun oynuyoruz. Gayet güzel. Hop, ben sıkıldım ama 2 ve 1 oynamaktan. Senin bana karşı artık normal bir şekilde agresif oynaman gerekiyor. Ama tek başına oyna. Bir tane E vereyim minyonları rahat bir şekilde alabilmek için. Tamam, güzel, manasını harcıyor. Ben zaten ölmem bu koridorda. Zaten bu rünün olayı laning değil. Hani laning kazanmak istiyorsanız yırtıcı girmeniz pek mantıklı olmaz. En azından yakın dövüşçü karakterlere karşı. Yenilmez falan da böyle nerfleniyor ya, değişiyor ya. Yırtıcı aslında güzel olabiliyor çoğu zaman. Farklı bir build'de koridoru kazanmaktan ziyade hani koridoru kaybetmeyip jungle yardımıyla belki kazanabilirsiniz. Veya rakip oyuncu hata yaparsa. Hani tamamen mid game ve team fights. Olay bu biraz. Eğer ki geri düşmezseniz zaten rahat bir şekilde mid game'de, yani orta oyunda öne geçebiliyorsunuz. Ben biraz geri çıkacağım. Twitch henüz görmüyorum. Bana gelme olasılığı çok yüksek. Birazcık geri pasif oynayalım. Sakin oynayalım. Bu arada arkadaşlar Discord sunucuma da katılın. Discord'da sizlerle sürekli olarak konuşuyorum, muhabbet ediyorum. Hatta zaman zaman yayın açıyorum oradan da. Oyun oynuyorum. Veya böyle hikaye oyunlarının yayınlarını falan yapıyorum. Red Dead Redemption 2, işte ne bileyim Assassin's Creed Odyssey falan filan vesaire.
Ya o tarz oyunların hikayeli yayınlarını merak ediyorsanız veya normal LoL yayınlarını falan hani Discord üzerinde yapılan mutlaka Discord sunucuma da katılın şimdiden. Herkesi bekliyorum. Minyonları rahat bir şekilde kulenin altında alabilmek için bir tane E verdiğimi söylemiştim. İki tane E vermiş olduk daha doğrusu. Q fullemeye devam edeceğim zaten bundan sonra. Ben bu adamı agresif oynayıp kesebilirim. Ama yani adam Taric oynuyor. Ultisi falan da var. Ve uzun süreli takasları kazanamıyorum. Çok fazla bir hasar bırakıyor üstümde. Devamında. Ama böyle gir çık takasları kazanabilirim. Normal bir şey bu gayet de. Sakin sakin oynayalım biz. Güzel ultisini aldık. Atmasını istiyordum aslında, bekliyordum. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz onu düşünüyorum. Yırtıcı basıp adama agresif oynayabilirim. Hasarım yetebilir. Ama şöyle bir risk var. Twitch bana gelebilir. Şu an Twitch'in gelmesini bekliyorum açıkçası. Hatta Elise counter gank falan beklerse çok hoş olacak benim için. Farmımız falan gayet okey düzeyde. Yeterli düzeyde. Zaten hani çok fazla farm kaçırmadık. Normal. Tamam, Twitch bot side'da. Biraz geri çıkıyorum. Bu adama karşı agresif oynamak istiyorum aslında şu an. Kulenin altına falan belki ultimle kesebilirim. Bir tane daha Q verelim. Nasıl bir şey yapabilirim onu düşünüyorum şu anda. Böyle skillini falan kullansa aslında çok güzel olacak ama. Tamam. 160 gold'umu aldım. Gayet gayet güzel. Burayı hızlı bir şekilde ittireceğim ben şimdi. Twitch ölü. Dümdüz bana koşabilir ama sanmıyorum ki gelsin bana. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Challenger Elo videoların devamı gelecek. Bildiğiniz gibi yayınları takip eden arkadaşlar Challenger olduğumu biliyordur zaten. Eritmiştim ve tekrar kastım. Onların da devamı gelecek. Yüksek Elo matchup videoları gelecek. Haberiniz olsun. Şimdi mesela build biraz farklı olacak ama genel olarak zaten ilk item üçlü kuvvet alıyoruz biz Garen'e. İlk item üçlü kuvvet almamız lazım. Hem hasarımız hem de karakterin temel amacı birazcık daha böyle anlık hasara dayalı olduğu için üçlü kuvvet gayet gayet güzel oluyor. Üçlü kuvvet lazım. Ardından zaten daha farklı bir item alacağım. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Hatta görkemli zafer build'ine falan gidebilirim. Aslında çok mantıklı değil mi? Şimdi düşündüm de ne diyorsunuz arkadaşlar? Hem yırtıcı hem ghost hem görkemli zafer, bir de yoğumu falan alsak. Oy. Ardından bir de ölü adamın zırhı. Bir şey değil mi? Çok böyle bozuk bir build olacak ha bu. <laughs> Şimdi düşündüm de baya baya bozuk olacak. Biraz geri çıkıyorum. Bir tane Q verelim. Tamam. Güzel. Ufak bir hasar takasına girdik adamla. Güzel bir hasar bıraktım. Benim canım zaten dolacaktır zaman içerisinde. Çok fazla geri düşmedim aslında bu hasar takasında. Garip bir matchup ya. Taric'e karşı oynamak <laughs> biraz ilginç. Ya zaten bu video böyle inanılmaz tryhard bir şekilde değil de hani size hani böyle kanala başlayacağım ya düzenli videolara başlayacağım. İlk video olsun diye atıyorum bunu. Zaten bu olayın mantığını falan anlattım sizlere. Temel amacı da işte bu Ghost ve Yırtıcı'nın temel mantığını anlatmak. Bununla ilgili daha detaylı yüksek elo videolar gelir. Elo'da Gold, Plat falan zaten. Ortalama bir elodayız. Twitch ormanında, mavisinde daha doğrusu. Şöyle minyonları ittireceğim. Ardından ufak bir Q takasına gireyim diyecektim. Geri çıktı adam. Sağa sola koşabilirim aslında ya.
Güzel bir dodge. Hop. Tamam. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Şu an ultisi var adamın. Hasarım yetmiyor bu arada ya. <laughs> Hasar takasını istiyorsan girebilirim ben. Sıkıntı yok. Şimdi ben bu adamı keserim. Nasıl keserim? Şöyle bir şey yapacağım. Hop. Adalet. Gayet güzel, gayet güzel. Bir anda adalet verdik adama. Orada birilerini gördüm sanki. Aynen, aynen. Bakın şimdi yırtıcıyı bastık. Adamlara koşuyoruz ve hareket hızımız artıyor. Bir anda hop. Jinx'i kandıralım. Gayet güzel bir hasar. Olay bu tamamen zaten. Q ve E'nin burst'üyle birlikte adamları kesebilmek. Gayet gayet de güzel oluyor. Ya buraya oynayabilirim aslında ama çok kalabalık geldiler. Çok kalabalık gelmeleri hoş değil. Yani. Dediğim gibi arkadaşlar bu zaten orada fight falan kazandık. Ya 3 kişi öldü gördüğünüz gibi. Bu videonun temel amacı kısaca işte bu yeniliklerden bahsetmek. Garen'e artık nasıl bir oynayış tarzında oynamamız gerektiğinden falan bahsetmek. Hem de işte geri döndüğümü söylemek sizlere, belirtmek. Bundan sonra devam. Zaten bununla ilgili dediğim gibi yüksek elo'da da videolar çekeceğim. Geliyorum Ryze kardeşim, dayan. Güzel güzel. Top tower'ı açalım buradan. Zaten oyunu kazandık ya muhtemelen. Takım falan çok önde. Yani. Geliyorum oraya, geliyorum oraya. Bastım Ghost'u. Hop. Ölme kardeşim, çok iyisin. Çok iyisin. Bu arada gördüğünüz gibi Ghost'un süresi uzadı. Şöyle bir Senna'yı keseyim. Tamam. Bakın gene arttı süresi. Gel bakalım Jinx buraya. Hop. Hop dediğim anda gel bana. Güzel güzel, beğendim o şifayı. Ghost'un bitmiyor, sınırsız. <laughs> Gayet güzel. Ultimizi bile kullanmadık. Baya baya iyi bak. Hala devam ediyor. Siz düşünün artık. Baya OP hani team fight'larda bir tane kill aldığımız zaman çok güçlü olacağız. Baya baya güçlü olacağız. Sürekli olarak kill çıkartırız muhtemelen. Orada güzel asistimizi aldık. Buradan bir tane daha tower açalım. İkinci item bu arada ölü adamın zırhı almak istiyorum. Karşımızda AP falan olursa belki Sterak tercih edebilirsiniz. Hani en azından tanklığımız artsın, can oranımız artsın. Ama ölü adamın zırhı da iş görür yani AP olmasına rağmen. Eğer ki çok geri düşmediyseniz. Orada bir şeyler oluyor. Geliyorum tekrardan. Flash'ım 10 saniye var. Orayı evet bir tık zor. Elise falan gelirse belki hani buraya yürür derse. Hop. Azalet. Güzel. Bastım yırtıcıyı hop. Bir anda kandırdım. Gayet güzel. Ona da geliyorum. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. W'su var bu arada bu adamın. Tamam. Hop. Azalet. <laughs> Güzel. Yırtıcı baya baya güzel oluyor bu arada Garen'e ya. Hem hasarımız artıyor, anlık hasarımız artıyor. Hem de tertemiz bir mobilite sağlıyor bize. Ki zaten öyle adamın zırhının olayı da bu biraz. Yırtıcı ile birlikte Q'muzun anlık hasarı arttığı için birleşiyor zaten pasifleri falan. Yüksek bir hasar bırakıyoruz adamlara ve rahat bir şekilde kesebiliyoruz. Hem tankız hem tek atıyoruz. Mantık bu. Baya baya güçlü bu arada. Hani gerçekten artık Garen bence böyle oynanacak. Ki bununla ilgili dediğim gibi tekrar söylüyorum. Daha detaylı videolar çekeceğim. Başlangıç videosu olarak düşünün bunu.
Geliyorum tekrar oraya. Aha. Jinx var. Hop. Gayet güzel. Gayet güzel. Bir anda kandırdım. <laughs> Güzel. Ace'ini yemedik. Twitch'in canı çok az. Tamam. Ben Twitch'e gidiyorum. Adam beni kayıtlayacak bu arada ya. Mahvolmuş Runan'ı falan var. Bayağı yüksek hasar bırakıyor. Direkt olarak ultimi kullanacağım. Güzel. Bizimkiler de arkayı kesmiş. Gayet gayet güzel bir şekilde aldık fight'ı. Ya olayım bu dediğim gibi arkadaşlar. Koridorda hani çok fazla öne geçemedim ama gördüğünüz gibi oyuna olan etkim çok büyük. Ki zaten bu ikisinin olayı tamamen bu. Şimdi base atıp Görkemli Zafer'i alacağım. Gerçekten merak ediyorum Görkemli Zafer'le birlikte ne olacak. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Bu arada çekilişe başa sabitlediğim yorumdan ve açıklamadaki linkten katılabiliyorsunuz. Mutlaka katılın, şansınızı deneyin şimdiden tekrar söyleyeyim bunları size. Şimdi Görkemli Zafer'im var. Basıyorum onu, hop bayağı bir hızlandım. Oha! <laughs> Adamın <laughs> yani bayağı bayağı bozuk bu arada ya. Şurada bir yerde bu arada base atıyor. Aynen. Hop. Tamam. Gayet güzel, gayet güzel. Orada olaylar dönüyor. Oraya gidebilirim. Ultim geldi. Ultisi yoksa eğer keserim ben bu adamı. Aynen. Güzel. Kendimizi açtık ya. <laughs> Görkemli Zaferli bayağı bozuk oluyormuş bu arada. Youmuu falan da almak istiyorum bu arada. Direkt olarak tek atarız herhalde sonrasında. Ama Youmuu almanızı pek önermem. Hani tamam bu ilk 3 tane okey ama sonrasında böyle ölümün dahası biraz daha böyle tanky itemler daha iyi olabilir. Biraz eğlenceye kaçıyor. Ama çok öne geçerseniz deneyebilirsiniz derken zaten teslim oldular. Ben gayet güzel bir şekilde anlatabildiğimi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi her gün video atmaya çalışacağım. Her gün diyorum bakın. Benden beklemiyorsunuz her gün atmamı. <laughs> Ama ben sizler için yapacağım bunu. Her gün canlı yayında yapıyorum zaten. Dediğim gibi mutlaka katılın canlı yayınlarıma falan da. Baya baya güzel oluyor, zevkli oluyor. Hasarlar gayet okey bence. Tank olmamıza rağmen güzel bir hasar bırakmışız ki zaten oyun içerisinde en fazla altını katan bizmişiz. Güzel, ben beğendim açıkçası. Şöyle adamların nicklerini falan da göstereyim. Yani Platin 4, ortalama zaten Plat Gold Elo'da falan oynamıştık dediğim gibi. Ya bazen söylüyorsunuz bana hani senin ligin bronz ama Elo Gold diyorsun. Bakın arkadaşlar. Elo mesela şu değil. Ben atıyorum elmasım, karşımdaki adam Challenger. O zaman Elo Challenger oluyor. Tamam. Buraya kadar okeyiz. Ama mesela bronzsun diye karşına elmas gelemeyecek diye bir şey yok. Bu tamamen Elo. Elo yani. Tamam çok nadir bir şey. Ama flex girersin. Ligin düşüktür, gold'tur. Karşına Challenger gelebilir. Gelemeyecek diye bir şey yok ki zaten Şafakların oyunlarında falan geliyordu bu. Elo tamamen budur arkadaşlar. Yani ligin o diye Elo'nda o olmak zorunda değil. Ben bunu artık bir netlik getirmek istiyorum. Çünkü yorumlarda 1 değil, 2 değil, 3 değil. Çok fazla kişi yazıyor bunu. Hani yalan söyleme gibisinden. Ne alaka yani? Ben anlamıyorum gerçekten ki oyun sonlarında da adamların nicklerini falan genelde gösteriyorum. Ki yüksek elo, Challenger elo videolara devam edeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi Challenger'ım zaten. Bununla ilgili bir video da çekerim. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese yani <laughs> Ne diyebilirim bilmiyorum. Discord'da ve çekilişlere katılın. Hop hop misali bir anda kapattım ben. Uzatmayalım daha fazla. Özledim ya gerçekten. Yani.